Herkese selamlar. Yüksek gerilimli bir videoyla tekrar beraberiz. Bu videoda sizlerle Marx jeneratörü yapıp voltajı 180.000 voltun üzerine çıkararak evde yapay yıldırımlar üreteceğiz. İlk olarak Marx jeneratörünün nasıl çalıştığına kısa bir şekilde değinelim. Marx jeneratörü kondansatörlerin paralel olarak şarj edilip seri olarak deşarj edilerek çıkışında büyük bir ark oluşturulan sistemdir. Kondansatörler paralel olarak şarj edildikten sonra iki kondansatör bacağı arasındaki gerilim havanın delinme gerilimini aştığında kondansatörler birbirlerine seri olarak bağlanır ve deşarj olayı gerçekleşir. Teorik olarak Marx jeneratörü çıkışında kondansatör sayısı çarpı giriş gerilimi kadar bir gerilim oluşmaktadır. Marx jeneratörünü çalıştırabilmemiz için öncesinde yüksek gerilimli doğru akım üretmemiz gereklidir. Yüksek gerilimi eski tüplü bir televizyondan söktüğüm EHT trafosuyla üreteceğiz. Bu trafo içerisindeki diyot sayesinde yüksek gerilimli doğru akım üretmemizi sağlıyor. Bu trafoyu üzerindeki demir çekirdeğe saracağımız bobinle değişken manyetik alan oluşturarak besleyeceğiz. Peki bu değişken manyetik alanı nasıl oluşturacağız diye soruyor olabilirsiniz. Manyetik alanı yüksek frekanslı, yüksek genlikli alternatif akım üreten bir ZVS sürücüyle oluşturacağız. Bu sürücüyü kendiniz de malzemeleri tedarik ederek çok daha uygun fiyata kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ben videoyu uzun tutmamak amacıyla hazır bir sürücü kullanacağım. ZVS sürücü 30 ila 50 kHz arasında ürettiği alternatif akımla değişken manyetik alan üreterek EHT trafosunda bir gerilim indüklenmesini sağlayacak. Son olarak ZVS sürücüyü de 12 ila 30 volt arası çıkış veren bir doğru akım kaynağıyla besleyeceğiz. Bu doğru akım kaynağının minimum 15-20 amper çıkış verebilmesine dikkat etmeniz gerekmekte. Kısaca özetlemek gerekirse doğru akım kaynağı ZVS sürücüyü besleyecek. ZVS sürücü oluşturduğu değişken manyetik alanla trafoda bir gerilim indükleyecek ve trafo çıkışında yüksek gerilimli doğru akım üretilecek. Bu yüksek gerilimle kondansatörler paralel olarak şarj edilip seri halde deşarj edilerek yüksek gerilimle kıvılcımlar üretmemizi sağlayacak. Marx jeneratörünün yapımına ilk olarak kondansatörleri 3 boyutlu yazıcıdan bastığım platform üzerine sabitleyerek başlıyorum. Diğer parçalara da aynı şekilde kondansatörleri yerleştirdikten sonra 3 parça halindeki platformu hızlı yapıştırıcı kullanarak birleştiriyorum. Daha sonra 1 megaohmluk dirençlerin uçlarını halka haline getiriyorum ve kondansatörler dirençler üzerinden birbirleriyle paralel bağlantı yapacak şekilde yerleştiriyorum.
Ardından dirençleri kondansatörlerin bacaklarına lehimliyorum. 36 noktadan lehim yapmak zorunda olduğum için epey bir uğraştırıyor. Aklıma gelmişken belirteyim, bu sistem ölümcül sonuçlar doğurabilir. Akım bulduğu en az dirençli yoldan toprağa geçmek isteyecektir. Dikkatli olunmazsa Marx jeneratörü sizi toprak hattı olarak seçebilir. Akım kalbiniz üzerinden geçerse kalbinizi durdurabilir. Unutmayın, Marx jeneratörünün toprak hattı olursanız toprak olursunuz. Daha sonra kondansatörlerin bacaklarının sivri uçlarını kıvırarak havanın delinme gerilimi aşıldığında kondansatörler birbirlerine seri bağlanacak şekilde kıvırıyorum. Uçlar sivri olursa korona deşarjı yüzünden sistem düzgün çalışmayacaktır. Uçların aralarındaki mesafeyi hepsinde 9 mm olacak şekilde ayarlıyorum. Girişe 4.4 MOhm 1 wattlık direnç lehimliyorum. Daha sonra trafo üzerine 5 tur bobin sarıyorum ve bobini sürücüye bağlıyorum. Trafo çıkışında oluşacak olan 10.000 voltun üzerindeki gerilimle kondansatörleri besleyeceğiz. Trafonun uçlarını Marx jeneratörünün girişine bağlıyorum. Daha sonra en sondaki kondansatörün boşta kalan ucuna ve girişteki eksi uca birer kablo lehimliyorum. Kablo uçlarına pirinçten yapılma metal parçaları lehimliyorum ve parçaları platformdaki deliklere yerleştiriyorum. Marx jeneratörümüz çalışmaya hazır. Marx jeneratörünü bataryaya bağlıyorum ve sistem çalışıyor. Yaklaşık 18 santimetreden kıvılcım oluşması gerilimin en az 180.000 volt seviyesinde olduğu anlamına geliyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.